Merhaba arkadaşlar, Şubat ayı zen açılımınız için buradayız. Gözünüzden kaçmış ise hali hazırda şu an ben bu videoyu kaydederken genel açılım videonuz yükleniyor. Şubat ayı genel açılım gözünüzden kaçmasını istemediğim için belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımız için Şubat ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Belirleyici enerji. Tüm kartlar belirli konuları temsil ediyor olacak. Bilenler zaten biliyor, bilmeyenler için ben anlatıyor olacağım hepsini sırasıyla. Tamam. Bunun dışında bir tane hayvan şifası isteyeceğim. Bu grubun sahibi dostlarımız olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı. Çok fazla kart, hepsini alamayız arkadaşlar. Spesifik bir tane rica ediyorum lütfen. Bu grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en çok çıkanı alacağım şuradan. Vaşak. Okey, tanımıyorum onu. Bakalım beraber. Aynı zamanda yine sizler için tasarlamış olduğum, yaratmış ve üretmiş olduğum, sadece benden temin edebildiğiniz 44 kartlık deste ve rehber kitapçığıyla size ulaşan dönüşüm kartları setinden de rehberlik istiyor olacağım. Kanalımın oynatma video arşivinde, oynatma listelerinde tanıtım videosu var arkadaşlar setin. İlginizi çekiyorsa izleyip sipariş oluşturabilirsiniz bu grubun sahibi dostlarımıza. Şu. Hayırdır? Bu o kadar çok geliyor ki tam bir tane daha isteyeceğim lütfen bu grubun sahibi dostlarımıza. Şu travmalar şimdi oldu bakın. Tamam. Önce şu Vaşak enerjisini değerlendirelim beraber. Devam edeceğiz ondan sonra.
Başak şifası çok özel bir altıncı his türüdür. Bu şifa sizin içinizde güçlüyse başka insanlarla ve sakladıkları şeylerle ilgili direkt olarak onlardan ya da başkalarından zihinsel resimler alabilirsiniz. Onların korkularını, yalanlarını, kendilerini kandırmayı seçtikleri alanları görebilirsiniz. Varsa bir hazineyi nereye sakladıklarını bilebilirsiniz. Siz bu keşifler hakkında kesinlikle konuşmaz, yalnızca bilirsiniz. Sezgisel bilişinize çağrı var burada. Size hatırlatılıyor. Akrep Burcu zaten sezgileri en güçlü, psişik güce sahip gruplardan biri. Öyle değil mi? Burada biraz bu anlamda bir yön kaybı yaşadığınız görülebiliyor. Zihnin içerisinde bir yanılsama biçiminde biraz çaresiz ve köşeye sıkışmış olduğunuz görülebiliyor. O yüzden size burada gücünüz hatırlatılıyor. Sezgisel gücünüz hatırlatılıyor. Başak kartını çektiyseniz sırların su yüzüne çıktığına emin olabilirsiniz. Tarot'taki Azize kartı gibi bu arkadaşlar. Bu sizin kişisel şifanızsa yüce benliğinize kulak vermelisiniz. Yüksek benliğinize yani. Ya zihinsel resimler formunda ya da içsel kulağınıza fısıldayan bir ses, affedin, içsel kulağınıza fısıldayan bir ses aracılığıyla alacağınız bilgilere dikkat edin. Belki de alacağınız bilgiler kehanet olacaktır. Tabiat ananın size bir şekilde mesaj verdiğine kuşkunuz olmasın. Yani burada sezgisel gücünüzün farkında olun. Bilgilere açık olun. Yüksek benliğiniz, tüm ruhsal bilinçle bağlantıda olan, tüm geçmiş enkarnasyonlarınız da dahil tüm yaşamınızla ilgili bütün bilgi donanımına sahip olan sesi takip edin lütfen. Dinleyin. İçinize gelen ilk sestir. O şekilde ayırt edebilirsiniz. Ya zaten bilirsiniz. Benim şimdi burada Akrep Burcu'na sezgilerini nasıl dinleyeceğini anlatmam biraz komik geliyor bana şu anda. Çünkü zaten bunu biliyorsunuz. Bu size hatırlatılıyor şu an. Belli ki bir ölçüde bir yön kaybı yaşıyorsunuz ve bu geçici bir durum. Geçici bir durum. Bir an önce kendi sezgisel bilişinize tekrar kucak açın. Şimdi burada temel enerjiye baktığımızda burayla bağlantılı olabilecek bir enerji var. Farklı şekillerde yorumlayabilirdik ama şu şekilde yorumlamak doğru olacak. Geçmişten bugüne, çocukluğunuzdan itibaren hepimiz istisnasız irili ufaklı travmalar taşıyoruz alanımızda, değil mi? Hepimizin içimizde yaşayan, bizimle birlikte yolculuk eden bir çocuk versiyonumuz var. O kadar güzel temsil edilmiş ki bu kartta.
Artık içinizdeki çocuğun şifalanmasıyla ilgili çalışmanız gereken bir döngü belli ki Şubat ayı itibariyle o irili ufaklı travmalarla ilgili çalışmanız gerekecek. Bunlar ne olabilir? İşte itimat problemi yaşıyor olabilirsiniz, özgüven, özsevgi, özdeğer problemi yaşıyor olabilirsiniz. İşte çocukken yeterince onaylanmamış, sevilmemiş, reddedilmiş, terk edilmiş olabilirsiniz. Bütün bunların sonucunda şu an yaşamınızda bunlarla alakalı işte onaylanma isteği, reddedilme korkusu vesaire yaşıyor olabileceğiniz gibi. Aynı zamanda sadece çocuklukla sınırlandırmak doğru değil. Çocukluktan itibaren işte ilk gençliğimiz, gençliğimiz, orta yaşımız vesaire diye bütün kupalar gelişkin halimize doğru geliyor. Hepsi matruşka gibi iç içe geçmiştir. Hiçbir döngüyü bir diğerinden ayıramazsınız. Hepsi bizim içimizdedir. Bizimle birlikte yolculuk eder ama hepsini bölüm bölüm şifalandırmak mümkündür. Şimdi şu travmalar kartını okumak istiyorum size. Çünkü giriş kartınızla son derece senkron bir enerji o. Güvenmeye ve şans vermeye çağrılıyorsunuz. Hayat devam ettikçe yeni insanlar ve olaylarla karşılaşmaya devam ederiz. Ancak çoğunlukla farkında olmadan yıllar içinde yaşadığımız bazı travmaları yaşamımızdaki yeni insanlar ve olaylarla bağlantıya geçirebilmek gibi bir özelliğimiz var. Oysa karşımızdaki yeni ve bambaşka bir insan ya da döngüdür. Kendi birikimi ve enerjisiyle karşımızda duruyordur. Ancak bizler onların başkalığını ve kendilerine has özellikler taşıdıklarını yadsıyabiliriz. Baktığınız çehrede ya da sahnede bir takım geçmiş travmalarınızın gölgesi belirdiğinde gerçekte olmayan imajlar yaratırsınız. Bakın, senkronizasyon. Burası çünkü gerçekte var olmayan bir yanılsama biçiminde, zihnin içerisinde bir yanılsama biçiminde tezahür eden bir enerji. Görebiliyor musunuz? Normalde kadın gerçekte böyle bir durumda değil, eli kolu gözü bağlı değil ama kendisini aynada o şekilde görüyor. Bu anlamda uyarılıyorsunuz arkadaşlar. Güçlü senkronizasyonlar var okumanızda. O andan itibaren geçmiş travmaların duygularını yaşayan benliğiniz ona göre tavırlar sergilemenize neden olur ve bum, travmayı gerçek kıldınız. Eğer bu imajı benliğiniz yaşamaya başlarsa, bu imajı yaşamaya başlarsa bu gerçekliğinize dönüşür. Dikkat edin lütfen. Ayırt edebilecek sezgisel bilişe ve güce sahip olduğunuza, ruhani güce sahip olduğunuza eminim. Sadece bunun farkı, yani bir uyanış yaşayıp evet ya ben böyle bir yolda ilerliyorum ve bunu düzenleyebilirim diyebilmek kutsal, öyle değil mi? Şimdi devam edelim.
Hayatınıza giren herkes ve her döngü tek tek ve diğerleriyle eşit bir şansı hak ediyordur. Şans verin ve güvenin. Ters bir şey olursa bunu olduğu zaman değerlendirin. Olmadan önce olacakmış kaygısı yaşamak en çok sizi yoracak ve sizi sağlıklı çarkın dışına itecektir. Zihninizin ne kadar güçlü olduğunun farkında olun ve bunu iyi yönde kullanın lütfen. Travmalarınızı gerçek kılmayın. Ne düşünüyorsak, ne hissediyorsak ona dönüşüyoruz. Geçmişte bir takım bir şeyler yaşanmış, bir takım kırgınlıklar, hayal kırıklıkları, başarısızlıklar, acı, hüsran, hezeyan, ihanet, bin türlü hali var değil mi? Artık yeni güne yeni şans, yeni insana yeni şans, yeni döngüye yeni şans vermek gerekir. Burası sadece insan ilişkileriyle de sınırlı olmayabilir. Kariyer yaşamınızı da gölgeye düşürüyor olabilir bu travmalar. Çok eleştirilmişsinizdir örneğin. Bir türlü her ne yapsanız takdir edilmemiştir. İlk tanrınız babanız tarafından mesela onaylanmamışsınızdır. Baba tarafından gerekli duygusal desteği göremediğimizde yaşamı kıt algılıyoruz. Yaşamı, evreni, sonsuz zekayı cimri algılıyoruz. Yaşamın bolluk bereketinden kendimizi ayrı algılıyoruz. Başarıdan, köklü adım atabilmekten kendimizi ayrı algılar hale geliyoruz. O yüzden güzel bir değerlendirme yapma zamanı. Zaten burada da 21 günlük izolasyon evresine çağrılıyorsunuz kartı var. 21 gün boyunca günde yarım saat meditasyon yapın. Sakin bir müzikle, söz içermeyen bir müzikle. Sakin, zihninizi sakinleştirin. Zaten sorunlu olan, sorunlu titreşen mevzular, döngüler, konular alanınıza gelecektir birer birer. Onları halının altına süpürmeden değerlendirip, görmezden gelmeden farkına varıp, seni görüyorum öz sevgi eksikliği, seni görüyorum kaygı, seni görüyorum işte neyse o mevzular. Farkındayım. Seni sevgiyle şifalandırmayı ve ışıklandırmayı seçiyorum. Çünkü özümüz tüm düşük titreşimli konulardan milyon kat, zilyon kat güçlü, ışıklı ve büyük. Bunun farkında olmamız gerekir yaşamda ilerlerken. 21 günlük bir döngüde bir şeyleri değerlendirdiğinizde zaten nelerle ilgili çalışacağınızı ve güçleneceğinizi de belirlemiş olursunuz. Burada <clears throat> kendi bireysel gücünüze direnç gösterdiğinizden bahsediliyor. Aynı zamanda bolluk, bereket yaratma gücünüze direnç gösterdiğiniz. İşte burada öğrenilmiş çaresizlikler, kurban zihniyeti devreye giriyor olabilir. Ya da İşte aşırı şüpheci bir zihne sahipsinizdir. Devamlı kaygı ve şüphe, varsayım vesaire üretiyorsunuzdur. Burada gene direnç oluşur. Aynı zamanda kendi tek başınalığınızın gücüne direnç gösteriyor olabilirsiniz. Mütemadiyen varoluşunuzu sürdürebilmek için yanınızda birilerinin olmasına ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Kendi tek başınıza yarım ve eksik hissediyor olabilirsiniz. Şimdi kolektif bir açılım bu. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Tek başıma bütün ve eksiksizim. Var olmak için hiçbir insanın varlığına ihtiyacım yok. Sadece yaşamımdaki enerjileri çoğaltmak için insanlarla bir araya gelmeye ihtiyacım olabilir. Onun dışında tek başıma yeterliyim, değerliyim, özgürüm diyebilmek gerekiyor burada. Yeteneklerinizle ilgili yeteneklerinizi sakin, azim, istikrar, süreçle alakalı direnç olabilir burada. Sonuç odaklı, sabırsız davranıyor olabilirsiniz. Birçok kategoride, herhangi bir kategoride tek bir alana odaklanmayın. Yani bir şey istediğinizde hemen olsun, şimdi olsun istiyor olabilirsiniz. Aceleci davranıyor olabilirsiniz. Çünkü burası sükunet, burası odaklılık ama süreç odaklı bir varoluş var burada. Hem kendi tek başınalığıyla çok güçlü hem de yeri geldiğinde sürüsüyle de bir araya geldiğinde insan topluluğu anlamında kurt var burada çünkü. 12 ay aktif uyuma, kış uykusuna yatmayan bir varoluş, çalışkan, aynı zamanda hem kendi tek başına çok güçlü bir varoluş sergileyebileceği gibi topluluğuyla da bir arada oyuncu bir tutum sergileyebilir. Bireysel gücünüze karşı direnç var burada ve anlattığım diğer alanlar. Varmanız gereken içsel sorumluluk seviyeniz, varmanız gereken içsel sorumluluk seviyesi. Olumsuz duygu düşünce biçimine saplanıp kalmamanız gerekiyor. Artık geçmişte dökülmüş, kırık dökük hissettiren, size başarısız hissettiren, dökülmüş kupalara odaklanan bir varoluş var burada. Oysa ki 3 kupa devrilmiştir ama 2 kupa doludur ve denge içerisindedir ama o 2 kupayı görmüyordur. O dökülen kupalara üzülüyordur. Her şerde bir hayır vardır diyerek işte geçmişte yaşamış olduğunuz bir takım başarısızlık, pişmanlık, suçluluk, hayal kırıklığı gibi duygulara tutunmayı bir kenara bırakmanız gerekiyor. Burası depresif, burası bezginlik, motivasyonsuzluk, keyifsizlik yaratır ve size hizmet etmez. Ne bire ne bütüne faydası yoktur. Buradan ayağa kalkmak gerekir. Zaten burada yapmanız gereken en akıllıca eylemlerde kaya gibi bir cevap veriliyor buraya. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken şey yeterince güçlüsünüz. Yeterince yeterlisiniz, değerlisiniz, güzelsiniz, pratik zekaya sahipsiniz.
Sükunetinizi korumanız gerekir. Bakın bu varoluşun gücü sükunetinden ve zarafetinden kaynaklanır. Provoke olmaz. Ne kendi içsel blokajları tarafından ne dıştan gelecek provoke edici enerjiler provoke edemez bu varoluşu. Kendi iç dünyasında huzurlu, öz sevgi, öz değer var burada çok güçlü bir şekilde. Hem odaklıdır, prensiplidir, azimlidir ama sakin tutumlarla bolluk bereketini yaratır. Yaşamında dokunduğu her şeyi güzelleştirebilir, kendisini ödüllendirmeyi de bilir. Bu size sükunet içerisinde kabul etmeniz mevzu, gereken mevzu. Zaten burada erili var, direndiğiniz alan. Yani bu direnci kırıp eril dişil enerji dengesiyle yaşamdaki bolluk bereketinizi yaratmak için ayağa kalkmanız gerekiyor. Bolluk bereket sadece para pul değildir biliyorsunuz. Bireysel varoluşunuzun gücü, ruhani varoluşunuzun gücü, iç huzurunuz, dengeniz, özgürlüğünüz, yaratıcılığınız, yetenekleriniz hepsi bolluk berekettir. Ben korkularınız bölümünde ben hep böyle içimde bir köşeye sıkışmış, eli kolu bağlı, seçeneksiz, olasılıksız bir yere doğru gidemiyor gibi bir hissedeceğim. Manasız bir korkudur. Buraları zaten çözdüğünüzde, her zaman söylüyorum, hiç şaşmaz. Bu adımları takip ettiğinizde zen açılımlarda bu korkunun puf diye ortadan kaybolduğunu tecrübe edersiniz. Her zaman söylüyorum. Ne kadar manasız ve boşuna olduğunu tecrübe edersiniz. Yapmanız gereken en akıllıca eylem. İç dünyanızda duygularınızı canlı kılmak için elinizden ne geliyorsa yapmanız gerekiyor. Kalp çakra açık bakın burada. Bu görselle alakası yok, öyle değil mi? Bu iki görsel birbirinden ne kadar farklı. Burası buz gibi soğuk, burası sıcacık. Yanı sıra burada da aynen hiçbir bağlantı yok. Burası içsel sorumluluk seviyesi olarak veriliyor size. Burası soğuk. Buradan çıkın, buradan kalkın. Bu yapmanız gereken en akıllıca eylem. İçsel hazinenizle bütünleşin arkadaşlar. Öz sevgiyle çalışın, öz sevgi. Sevgi bir frekans. Kendi merkezinden evrene, evrenden tekrar merkezine, yuvasına ulaşır. İçinizdeki ışığın gücünü fark etmeniz gerekiyor. Neşe, huzur sizi ne canlandırırdı duygusal anlamda, sıcacık hissettirirdi. Bir an önce eyleme geçme zamanı artık bu konuda. Ayağa kalkın. Burada kararlı, dirayetli, azimli bir grup var. Akrep Burcu istediği zaman başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Karanlık tarafa geçtiğimizde karanlıkta kalıyoruz biliyorum. Yani karanlığın yüzüne, gözünün içine cesaretle bakabilen bir grup var burada. Ama her ne olursa olsun karanlığın içinden, karanlığı çok iyi tanıdığı için ışığa doğru ilerlemeyi de bilen bir grup var. Burası varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Yaşamınızda her ne inşa etmek istiyorsanız o. Buraya yine sadece kariyer diye bakmayalım. Çünkü toprak elementi aynı zamanda ruhani güçle de alakalıdır.
Toprak elementine sadece para, pul, materyal diye yaklaşmak cahilce olur. Dünyevi alanla ruhani alanı birleştirebildiğinde bireyler toprak elementinin bereketini yaşarlar. Ne geliştirmek istiyorsunuz? Güzel ilişkiler, güçlü bir bireysel varoluş, yetenekler, projeler, her ne istiyorsanız geliştirebilirsiniz. Sağlıklı tohumlar ekin ama sabırlı olmanız gerekiyor. Bu sizin varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Sabırla, süreç odaklı, istikrar, süreç, kararlılıkla ilerlediğinde birey, burada toprağın altında hareketlenen ama sizin henüz halihazırda görmediğiniz ama dünyaya her şekilde katılacak olan mevzuya güvenmeniz gerekir. İtimat boyutu var burada ve besleyicilik var farkındaysanız. Enerjinizle beslemeniz gerekir tüm alanları, her neyi çoğaltmak istiyorsanız o. Ama artık eyleme geçme zamanı. Artık sağlıklı tohumları sağlıklı bir toprağa ekip hangi şifalı bitkileri, hangi meyve ağaçlarını, hangi mis kokulu çiçekleri, metaforik olarak konuşuyorum tabii ki, ekmek istiyorsanız burada bu enerji size bahşediliyor. Hareketlenmeniz gerekiyor kısacası. Seviyorum sizi canlarım. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.